37 kitaba 20.000 konu ekledim, yaklaşık 2000 ciltlik çalışmayla edindim. 100 seçkin yazarın dikkatli bir şekilde incelenmesiyle toplandı ve bunlara seleflerimin bilmediği ya da son zamanlarda keşfedilen önemli eklemeler yaptım. Modern bilim insanları bu kitaplarda farklı olan bilgi parçalarının sayısını 37.000 olarak belirlediler. Felsefe evrenine hoş geldiniz. Bu içerikte felsefe ve bilim dünyasına çok büyük katkılar ve kazanımlar sağlayan büyük doğa filozofu yaşlı Plinius'u ve Pompei'deki ilginç ölümünü anlatacağız. Milattan sonra 23 ila 79 yılları arasında yaşadığı bilinen yaşlı Plinius, tam adıyla Gaius Plinius, zengin bir ailenin çocuğu olarak Kuzey İtalya'da bulunan Transpadane Gaul'da dünyaya gelmiştir. Bu bölgenin önemli şehri günümüzdeki adıyla Como şehridir. Como'da bulunan Santa Maria Maggiore Katedrali'nin ön yüzünde Plinius'a ait heykel bulunmaktadır. Como şehri ayrıca Alessandro Volta gibi bilime katkı yapmış önemli kişilerin yuvasıdır. Plinius gençlik yıllarında eğitim görmesi için Roma'ya gönderildi ve burada iyi bir eğitim aldı. Eğitiminin ardından 24 yaşında Almanya'da askerlik hizmetine başladı ve burada süvari komutanı olarak yaklaşık 10 yılda 3 görev turunu tamamladı. Plinius bir ordu subayı olarak mükemmelliği ile tanındı. Sonunda Roma'nın imparatoru da olacak olan başka bir binicilik subayı olan Vespasian'ın iyi bir arkadaşıydı. Plinius'un edebiyata ve dil bilgisine olan ilgisi askerdeyken arttı ve yazmaya başladı. İlk kitabı De Jaculatione Equestri, ciritlerin süvariler tarafından kullanılması üzerinedir. Plinius, Roma'da avukat olarak da çalışmıştır. Milattan sonra 68'deki görevinden alınması ve ardından gelen iç savaş sırasında Plinius düşük bir profil sergiledi, hiçbir kamu görevi üstlenmedi ve siyasi olarak güvenli konularda yazdı. Vespasian imparator olduğunda eski silah arkadaşı Plinius, onun en güvenilir danışmanlarından biri oldu. Plinius, Güney Fransa, Kuzey Afrika, İspanya ve Belçika'da hizmet veren Roma'nın imparatorluk eyaletlerinin valisi olarak görev yaptı. Ayrıca Roma'da babasının imparator olarak görevlerini paylaşan Vespasian ve Vespasian'ın oğlu Titus'a danışmanlık yaparak zaman geçirdi. Plinius aynı zamanda bir doğa bilimci ve bir doğa filozofuydu. Plinius'u aslında bu kadar önemli kılan neden, doğa başta olmak üzere birçok farklı alanda yapmış olduğu çalışmalardır. Plinius, doğal dünya hakkında bilinen tüm gerçekleri belgelemeye çalıştı. Eserlerinde yazmış olduğu çoğu bilgiler, aslında kendisinin yapmış olduğu veya zaten yapılmış olan birçok farklı gözlemi içinde barındıran çalışmalardan ibarettir.
Öyle ki en önemli eseri olan Doğa Tarihi, Naturalis Historia adlı çalışması o dönemden Orta Çağ'a kadar bilimsel otorite olarak kabul edilebilecek bir ansiklopedik değer haline gelmiştir. Doğa Tarihi, 37 farklı kitaba ayrılacak biçimde hazırlanmıştır. Her kitapta farklı bir bilimsel çalışma ortaya koyan Plinius, astronomi, kozmoloji, zooloji, botanik, jeoloji gibi birçok farklı alandaki araştırmalarına bu eserinde yer vermiştir. Plinius, okuyucularının eserlerinin iyi araştırıldığını, çok çeşitli konuları kapsadığını ve güncel olduğunu bilmelerini istiyor. Bunu şu şekilde ifade etmiştir. 37 kitaba 20.000 konu ekledim. Yaklaşık 2000 ciltlik çalışmayla edindim. 100 seçkin yazarın dikkatli bir şekilde incelenmesiyle toplandı ve bunlara seleflerimin bilmediği ya da son zamanlarda keşfedilen önemli eklemeler yaptım. Modern bilim insanları bu kitaplarda farklı olan bilgi parçalarının sayısını 37.000 olarak belirlediler. Eserin bölümlerinde sağladığı bilgiler, bilimsel ve hayali bilgilerin bir karışımıdır. Doğa tarihi bize 2000 yıl önce Roma İmparatorluğundaki sosyal koşullar ve ortak inançlar hakkında da büyüleyici fikirler vermektedir. Astronomi, dünya ve gök cisimlerine ait olan ikinci kitapta bir takım astronomik gözlemlerine ve araştırmalarına ağırlık vermiştir. Örneğin Plinius, Ay ve Güneş'in kendine has bir çekimi olduğunu varsaymış olup, gelgit olayının ise Ay'dan kaynaklandığını da araştırmaları sayesinde eserinde ortaya koymuştur. Eseri birçok gelgit gözlemlerini bir araya getirir. Örneğin bahar gelgitleri yeni ay ve dolunaydan birkaç gün sonra veya önce ve gün eşitliği ekinoks dönemlerinin çevresinde en yüksek seviyede olduğunu yazmıştır. Plinius ayrıca bize doğru bir şekilde sadece Güneş ve Ay'ın Venüs'ten daha parlak olduğunu ve Venüs'ün Güneş ve Ay'ın yanı sıra gölge oluşturacak kadar parlak olan tek gök cismi olduğunu söyler. Plinius, çalışmalarında gezegenlere ve onların hareketlerine dair de birçok yorumlar getirmiştir. Bize Venüs'ün Güneş'ten 46 dereceden daha uzak olmadığı konusuna da değinmesi doğru bir tespittir. Bugün gökbilimde uzanım açısı, Angle of Elongation olarak ifade edilen terim tam olarak budur. Gökbilimde bir gezegenin uzanımı, referans noktası olarak alınan Dünya ile Güneş ve gezegen arasındaki açısal ayrımdır. Venüs'ün en büyük uzanımlarının açısal ölçüsü çok fazla değişmez. Her zaman ya 46 derecede ya da ona yakın bir değerdedir. Anatomi ve sinir bilim. Plinius, 11. kitabı başta olmak üzere eserlerinin birçok kısmında insan vücudu üzerine de birçok bilgi sunar.
Plinius'a göre beyin, duyuların kalesi, anlayışın düzenleyicisi ve uykunun kaynağıdır. Eserinde farklı kaynaklardan elde etmiş olduğu alıntılara göre damarlar gözden beyne kadar uzanır. Aslında Plinius'un damarlar olarak adlandırdığı şey, görme için optik sinir ve göz hareketi için okülomotor sinirdir. Bu sinirler Plinius'un zamanından 300 yıl önce Yunan anatomist Herofilos tarafından daha doğru bir şekilde tarif edilmişti. Öte yandan Plinius, geniş çerçevede bilimsel ve sansasyonel bilgi arasında ayrım yapmaz. Örneğin 5. kitabında okuyucularına kafaları olmayan ve ağızları ile gözleri göğüslerinde olan Blemmyae kabilesini ve yarı insan, yarı canavar olan başka bir Afrika kabilesi olan Aegipani'yi gayet net bir şekilde betimler. Oysaki Aziz Augustinus'a göre kitaplarda bildirilen bu garip yaratıkların pek çoğunun aslında bugün doğum yanlışları dediğimiz hallerden kaynaklandığını anlatarak, kendisinin bildiği altı parmaklı insan veya ayakları hilal şeklinde olan ve her birinde yalnızca iki parmak bulunan ve elleri de bunlara benzeyen bir adam ve benzerlerini anlatır. Profesör Celal Şengör, İnsan Merkezli Düşüncenin Doğuşu başlıklı yazısında bunları Plinius'un garip varlıkları olarak ifade eder. Devam eden efsane, doğa tarihi. Plinius'un eseri Doğa Tarihi, kuşkusuz geniş yelpazede birçok bilimi içinde barındıran ansiklopedik bir kaynaktır. Her ne kadar içerisinde iyi ya da doğru bilgi olarak atfedilebilecek önemli bilgiler mevcutsa da, yanlış bilgi ve mitoslar da barındırır. Ayrıca Plinius'un çalışmaları 19. yüzyıldaki bilim insanları tarafından bir otorite olarak kabul edilmemesine rağmen, birçok araştırmacı klasik antik çağın en büyük eserlerinden biri olarak doğa tarihinin tarihsel önemini kesin bir şekilde göstermiştir. Plinius'un gerçekleri organize etme tutkusu, azimli çalışma disiplini ile birleşince dünyaya ilk ansiklopedik değerdeki eseri vermiştir. Plinius'un adı, konseptinin parlaklığı ve çalışmalarının kapsamı ve tutkusu için şüphesiz her zaman saygı görecektir. Bırakmış olduğu miras klasik antik çağın birçok karanlık köşesine ışık tutmuş ve kendinden sonra gelecek bilimsel çalışmalara da öncülük etmiştir. 1. yüzyıl Roma'sının dürüst bir özgeçmişini öğrenmek isteyenler içinse hala değerlidir. Sonuç ve sıra dışı bir ölüm. Yaşlı Plinius evlenmedi ve çocuğu olmadı. Önemli servetini Plinius'un hayatı hakkında bildiklerimizin çoğu için kendi yazılarına güvendiğimiz yeğeni genç Plinius'a bıraktı. Plinius'un Roma İmparatorluğu'ndaki son rolü İtalya'nın batı kıyısındaki deniz filosuna komuta etmekti.
Milattan sonra 79'da Vezüv yanardağının patladığı mahalleye doğru yola çıktı. Birçok farklı kaynakta ya insanları kurtarmak için ya da fenomenin bilimsel bir kaydını yapmayı amaçlamak için bölgeye gittiğine dair görüşler mevcuttur. Roma şehirleri Pompei ve Herculaneum'un yıkılmasından bir gün sonra 6 yaşında ölmüştür. Ölümünün kesin nedeni ise bilinmemektedir. Ölümünün üzerine kuvvetli bir görüş, volkanik patlamanın veya zehirli gaz emisyonlarının doğrudan bir sonucu olabileceğini gösteriyor. Gelecek içeriklerimizde görüşmek üzere, felsefeyle kalınız.